Evet efendim, selamun aleyküm, yine bir YouTube videosundan hepinize merhaba. Bugün açılışımızı Toykan'la ve Ömer'le yapıyoruz. Geleceğin sinemacıları bu ikisi. Diğer yanımda Ömer var. Yine kafama esen ve YouTube videosu çektiğim bir gün. Bizim Melis var, az YouTuber. O videoyu çekince dedim ki onun çekiyorsa benim neyim eksik?
Ahmet Tizman better than Melis Çamkeser.
Aa, Kings. Evet efendim, şimdi oyuncularla röportaj yapacağız. Ayşe Hanım. Tamam, Ayşe'ye tekrar gideceğiz. Emre, can dostum, giyindim hazırlandım. Nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür. Şimdi gel dışarı gel. Şey yeri burası, röportaj. Ömer gitme, geleceksin. Oyun hakkındaki düşüncelerin ne? 14. veya 15. gösterimdeyiz.
Oyun hakkındaki düşüncelerim, Ömer Kuş'un bu oyuna Cüneyt olarak girmesi bu oyunun bir üst seviyeye çıkmasına neden oldu.
Vesile oldu aptal.
Ve bu sayede benim rolüm olan Hulusi de damadına yakışır bir rol oldu. Yani tamamen
Evet, şimdi hocama kayıyoruz. Hocam, YouTube videosu çekiyorum. Duygu düşünce.
Gerçekten bu ekiple iş yapmak çok zor. Özellikle Ömer Kuş beni en yoran, en açıklama yapma zorunda olduğu kişi.
Ömer'in hatıra videosu gibi oldu. Herkes Ömer hakkında konuşuyor.
Evet ya. Yani şu an ne yapmış biliyor musun? Kendine özel ışık Ömer Kuş'un Cüneyt sahnesinde ışıklarını söylüyormuş anılan. Sen neredesin?
Geleceğim. Herkese geleceğim. Şimdi evet.
Melike. Melike gel.
Tiyatromuzun süperstarı, asolisti Ayla Hanım'la beraberiz.
Yaptın mı? Astın mı? Orada fotoğraf çektirdik sana.
Bir şey diyeceğim. Kıyafet için link bırakın diyorsanız in yavrum aşağı. Linki tam şuraya bırakıyorum.
Nereye?
Şuraya. Yavrum bu yol sosyete pazarından geçer mi?
Oyunla ilgili şakasını da yaptı. Evet, şimdi maalesef tiyatroda da insan olarak da hiç sevmediğim bir arkadaşım var, Feyza Hanım.
Melike gel.
Bayılıyorsun bana.
Tiyatroda da Nazire adlı karakteri canlandırıyor.
Karısıyım.
Maalesef.
Evliyiz.
Maalesef.
Evlendik. Beni aldı.
Tiyatro işte, oyunculuk, ne yapacaksın? Evet Feyza, bir şeyler söyle. İlk defa sahneye çıkacaksın.
Çok çok heyecanlıyım ama her şey çok güzel geçecek. Eminim.
Bakacağız. Şimdi evet, bizim oyun absürt bir komedi. Gel buraya. Bizim tiyatrodan Emirhan var.
Ben varım.
Emirhan nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi, sen?
İyi ben de. Emirhan büyük bir civcivi canlandırıyor oyunda.
Çok.
Emirhan, oyun hakkındaki düşüncelerin, ilk defa mı sahneye çıkacaksın böyle büyük bir sahneye?
Ya büyük bir sahne, evet. Bir kere işte kendi grubumuz olarak oynadık.
Yüksek sesle. Video çekiyorum. Yüksek sesle söyle.
Ya bizim grup olarak oynamıştık. Şimdi ilk kez bu kadar büyük seyircili bir sahnede oyuna çıkıyorum. Heyecanlıyım ya.
Güzel. Evet, sen sahneye çıkıyor musun?
Hayır.
O zaman konuşmuyoruz.
Aa, çok ayıp. Çok ayıp.
Şimdi evet, tamam, sen de biraz konuş.
Beni ihtiyaç olur diye çağırdılar. Geldim burada Metin makyajına yardımcı oluyorum. Valla çok güzel.
Evet, makyözümüz 12 yaşında muhtemelen. Evet, şimdi tiyatromuzun medarı iftarları Tiyatromuzun
Çok güzel bir yere koydum.
Neden bu kadar?
kızlarının yanına gidiyoruz. Evet, bu Betül, bu Melis. Betül hangi rol eksikse orada oynuyor. Melis de mal bir kara kız var, onu oynuyor sürekli olarak.
Normalde Melis'le ne eksikse.
Şimdi tamam, bir dakika. Betül, oyun hakkındaki düşüncelerini alalım. 14. kez gösteriyoruz. Sen 3. kez oynuyorsun. Efendim?
Sen yokken biz oynuyorduk bu oyunu.
Ya ben buraları kırpmam abi.
Fikirlerim şu şekilde.
Arkadaşlar video çekiyorum. Evet.
Ya Ayşe telefonumu verir misin ya?
Betül. Konuşma hakkını elinden alacağım ha.
Tamam Melis söylesin. Tamam al.
Melis konuş.
Telefonumu verin.
Ben Ahmet'in videosunda olduğum için çok heyecanlı ve gururlu hissediyorum.
Bunu birine kestirir.
Çok şanslıyız. İyi ki Ahmet gibi biri var hayatımızda.
Sonra hemen yukarı
Oyun hakkında konuşmam
Betül.
götür onu.
gerekiyordu.
Evet, oyun hakkında da konuş.
Oyun hakkında da ilk oyunlarda çok heyecanlıydım. Daha güzel oynuyordum. Şimdi heyecansızım. Daha da güzel oynuyorum.
<laughs> Heyecan kayboldukça Betül'ün, Melis'in oyunculuk da kayıyor.
<laughs>
Evet. Ya kuş var bir de, dur bir dakika. Kuşu göstereyim. Kuş burada. Oy şem, oy.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Ha. Evet, şimdi devam ediyoruz efendim. Röportajda. Hı?
Ben selam verebilir miyim YouTube kanalıma? Merhaba arkadaşlar, ben Ecin. Ahmet'in YouTube kanalında çok mutluyum. Evet öyle.
Konuşsana, YouTube videosu çekiyorum.
Merhaba, ben Suzan. Her defasında Cüneyt'e kanan o saf kız. Teşekkürler.
Oyunun tüm şeyini verdin senle ilgili her şeyi.
Sorry.
Evet. Soyunmamı istiyorsan hemen bak. Ben açacağım, sen tepkini ver. Bunu da indireyim mi?
Ben bugün tanga giydim arkadaşlar.
Tanga mı?
Söylemem ben.
Aa, ben de.
İleride ünlü olduğu zaman kullanın ama. Ömer Kuş HD ifşa.
Abi lütfen koyma da.
Evet arkadaşlar. Gör bitsin şu an oyundayız.
Başka bir şeyler de babam burada söyleyemiyorum.
Artık her şeyi anlatacağım. Biraz da benden dinle kızım.
Evet baba, bugüne kadar hep sen konuştun, sen anlattın.
Sahne arkasındayız.
Ya kamuoyu ne ya? Nereden biliyorsunuz böyle şeyleri? Kamuoyu ne?
Tabii ki konuşamıyorum. Bana sigara versenize. Ama kısa parlamento. Burayı kırpmam gerekiyor videodan. Çünkü oyun arasında sigara içtiğimi Fatih Hoca'nın öğrenmemesi lazım. Öğrenirse ecdadına eller. Kim? Cüneyt Usta. Tabii ki içmeyeceğim. Şaka yaptım hocam.
Kimleyiz?
Evet, çok teşekkür ederiz. Başka bir etkinlikte görüşmek üzere.
Evet Melis.
İçeri girelim. Güzeller.
YouTube içeriği.
Ama ne yapayım canım, ben söyledim. Şöyle şurada biraz duralım, fotoğraf çekmek isteyen olursa çekeriz.
Teşekkür ederiz. Evet, bazen günlerce, haftalarca, aylarca süren emekler sadece bu an için belki de.
Tiyatro suretleri şeyiyle.
Gitti röportaj.
Olanlarla yapalım oğlum. Mikrofon nerede?
Oyunumuz bitti. Ben tabii vlog çekmeye başlayamadım. En sonunda çektim. Ahmet çekememişti. En sonunda ben unuttum. Ahmet hatırladı. En güzel yerde yine o çekti. Buyur çocuğum.
Evet Ahmet Bey, ne düşünüyorsun?
Yani seviyorum ya. Amirim, merkez seviyoruz. Bir üst kata çıktı sandım ben. Ama üst kat tamamen kapanmış aslında. Bu da oyun dekoru. Şu an bizimkilerin oturduğu masaya doğru geçmeye çalışıyorum. Buldum onları. Saçım hala beyaz çünkü çok üşendim. YouTube videosu çekiyorum da üst kata çıktım bir de mal gibi. <laughs> Baktım üst kat kapanmış. Sadece siz yoksunuz değil. Şöyle tiyatro suretler.
Ahmet bir soğuk su bir de çay söyledi.
Güzel sipariş. Tost.
Tost yok.
Nasıl yok?
Yapmıyorlar.
Yemek yok muymuş?
Burada sadece müzeyyen var.
Yok, yemek varmış. Ağzıma sok.
Bunu atacağım ha.
Ya git ya.
Eşofman tam 5 yüzü şu an.
<laughs> Ya, altın besleyici üstüm avcı.
Avcı.
Ben bayıldım ya buna. Bence bizim Gizemboğlu'daki avcı şeyi bu olmalı. Evet.
Babası kiralıyor.
Babasından aldım canım.
Benim de paltom var artık.
Sen nerelisin ki böyle?
Allah çarpsın babanın dolabında çok güzel şeyler vardır muhtemelen.
Niye geldin okumaya mı?
Bir de ben babana hediye gönderiyordum. O zaman hediyelerimi alayım. Ama bunları ayrı gönder. Çivi <laughs> dekordan söktü çünkü şeyler var.
Kaç çok eski yerden geçen kim gelmiş? Biri daha gelmiş, hiç çalışamadı.
Aklıma şey geldi. Meraklı Köfteci filmi. <laughs> Köfte söyleyip içine bir şey
Hocam.
Hocam çok iyi yakalanmışsın.
yapayım mı?
Kim o?
Bu gif olur.
Batuhan atmış.
Benimki de dışarıda.
Bırakabilirsiniz.
Bir şey şöyle atıştıracak bir şey gelsin.
Ortaya. Fatih Hoca da istiyorsun.
Tatlı var mı? Hangileri? Magnolia var mı?
Magnolia yiyecek havası var mı sende?
Oreo var mı? Böyle çikolatalı.
Böyle.
Sadece çilek mi? San Sebastian'ınız var mı? Peki çilekli Magnolia'nın üstüne San Sebastian'ın yanında kullandığınız çikolatadan dökebilir misiniz?
Biri daha istemişti de.
Kardeşim olabilir.
<laughs> Sorayım ben.
Aa, olur, çok güzel olur.
İlk ve tek bir örneksin yani gerçekten.
Bugün
Yok, Ahmet'in taktiği biraz. Her garson kıza bunu yapıyor. Erkek de yapmıyor kız.
Bir yerde var ya, oturduk tamam mı? Garson da...
Erkek olsa ekler istiyor.
Ne?
Yok, çay istiyor sadece.
Erkeksi sadece çay. Başka hiçbir şey yemem.
Ahmet'i çözdüm artık.
Bir kere tam garsonu tavlayacağım, bu Emre salağı yüzünden tavlayamadım.
Çünkü Emre de
Emre Gidelim gidelim, konuşma konuşma gidelim, konuşma.
Emre yapıyor böyle şeyleri. Bu salak.
Kız geliyor, ben kızla konuşuyorum, Emre böyle duruyor. Kız da bunun engelli falan olduğunu düşündü, gitti o yüzden. Bırak kızın tarafına bakmayı, nargileye ağzını sokuyordu.
Bir gün böyle bir çocuk geldi, tamam mı?
Şu an Emre'yi yücelten hareketler. Aslında olayın gerçek yüzünü anlat şimdi falan diyor.
Tiyatrodan falan bahsediyor. Numara istiyor ama diyor
İki kızlardı. Emre kasiyeri aldı, ben garsonu.
İğrenç.
numarası isteme Aleyna.
Nasıldı hocam finalim?
Bunu ne yaptım biliyor musun?
Zaten falan dedi.
Kapıyı
Güzeldi değil mi?
Gerizekalı, ben tam numaramı veriyordum.
kapattım böyle yaptım. Aa dedim. Bak.
Bu gerizekalı gitti Fatih Hoca'nın
Yine bir şey oldu zannetti.
Ama onun hobisi.
numarasını verdi.
Mala ya. Fatih Hoca'nın numarası.
Gerçekten.
Hocam numaranız.
En önemli anlarda yapıyor bunu.
Fatih Hocam. Sizin numaranız 539 497 59 26 değil mi? Ben bunu niye ezbere biliyorum?
Sizi severken öğrendik.
Yok hocam vallahi araya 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 araya.
Bir şey söyleyeceğim ya.
Sen numaraya mı bakıyorsun ararken?
Yarın bak yarın 12.30'da benim işim varmış ha.
Yok.
Kaçta?
12.30'a kadar bitirelim.
Tamam. Abi çakman var mı?
Valla ben yarın saat 3'e kadar uyuyacağım hocam.
12.30'da 12 he ne uyuyorsun?
Eyvallah, yarın 3'e kadar uyuyamıyorsun.
Valla uçak modumu
12.30'da
Çakman var mı abi?
alıp uyuyacağım.
Sapanca'da olmam lazım 12. Nasıl gider, nasıl eder hani Havalı.
Evet.
Diye.
Video bu kadardı. Görüşürüz.